Siyasetin içerisinde bulunduğu kriz birkaç boyutuyla ele alınabilir. Birincisi, e, iktidar muhalefet ilişkileri açısından bir kriz içerisindeyiz. E, karşılıklı diyaloğun, iletişimin sıfır olduğu bir noktadayız. E, iktidar açısından baktığımız zaman AK Parti kendi hikayesi açısından e, en dar anlamda içeriye kapandığı ve kendi iç istişare mekanizmalarını dahi e, kullanamadığı, e, kendi kendini yeniden üretemediği bir e, dönem içerisinde AK Parti iç ilişkileri açısından son M K Y K düzeni Tayyip Bey'in iyice içeriye kapanmayı ve mevcuda e, hakim olmayı ya da e, mevcudu elde tutmayı hedeflediğini gösteriyor. E, ama iktidar düzeni açısından baktığımız zaman e, Perinçek ve Bahçeli parantezine sıkışmış bir AK Parti yorumunu yapmak e, mümkün. Keza Tayyip Bey'in bir cumhurbaşkanı, bir başkomutan olarak devlet içi e, ilişkilerde de özellikle on beş Temmuz'a giden yolda, yani on yedi yirmi beş Aralık'tan sonra e, FETÖ ile mücadele edebilmek için e, devlet içerisindeki geleneksel bütün unsurlarla e, bir e, ittifakı tercih ettiğini veya buna mecbur kaldığını e, ileri sürebiliriz. Keza muhalefet ve iktidar ilişkileri açısından da e, baktığımız zaman e, ya bendensin e, ya değilsin, ya bendensin ya da düşmanımsın ikileminin e, bu kadar sert e, hayata geçtiği e, az dönem olabilir diyoruz ama e, geçen gün e, işte Demokrat Parti iktidarının Vatan Cephesi olayları, onun öncesini filan da e, yeniden okuyunca aslında dediğim gibi tarihte e, yaşanmış e, dönemlerin farklı bir versiyonuyla da e, karşı karşıya olduğumuzu e, söyleyebiliriz. Siyasetin e, içinde olduğu krizin e, bir başka e, veçesi ise e, devlet kurumlarının e, tam anlamıyla siyasi iktidara e, aynı hizada hizalanıyor olması. E, Bunu genelkurmay içinde, polis teşkilatı içinde, yargı içinde e, çok rahat olarak ifade edebiliriz. E, Kamu düzenini tesis etmekle görevli en azından bu üç temel e, kurumun, yani yargı, adalet, e, güvenlik, e, iç ve dış güvenlik kurumlarının yeri geldiğinde tereddüt etmeksizin e, sosyal medya troll kampanyalarına dahi e, katılıyor olması e, şüphesiz sıradan insanlar üzerinde bambaşka bir güvensizlik hali yaratıyor. Sivil toplum ve e, siyaset ilişkilerine e, gelince e, bu noktada da bence bir e, kriz e, hali değil, bir yokluk hali, bir çökmüşlük hali. E, tarif edilebilir. Yani e, sonuçta kriz her halükarda hala bazı şeylerin var olduğu bir durumda kullanılabilen bir ifadedir. Ama bir ilişki yok ise o zaman bir krizden de bahsedilemez. Şimdi böyle bir ilişki yok. Yani siyasette sivil toplum ilişkisi yok. Birkaç boyutuyla bakalım. Yani mesela meslek örgütleri. Meslek örgütlerinin neredeyse tamamı sinmiş durumda. Yani ya hiç konuşmuyorlar ya siyasi iktidarın e, suyuna gitmiş durumdalar kaba bir ifadeyle, veyahut da konuşacak olduğunda hemen kriminalize edebiliyorlar. İşte Türk Tabipler Birliği'nin sadece pandemi rakamlarını ifade etmek nedeniyle başına geldiği durum veya hiç sesi soluğu çıkmayan meslek örgütleri. İkinci grup sivil toplum tamamen bağımsız olduğunu düşünebileceğimiz farklı yapılanmalar. İşte ister iş dünyasında olsun, ister fikir dünyasında olsun, ister kadın ya da gençlik örgütlerinde olsun. Bu kesimler de iyice içi çekilmiş durumda. Bana göre daha çok hakim egemen sistemin yarattığı korku nedeniyle konuşmuyorlar ama yakın zamanda oraları temsil edebilecek bir hanımefendi söylediklerimizin bir tesiri yok, o yüzden konuşmuyoruz dedi. Bu da muhtemelen bir vicdani tutarlılık üretme arayışının bir sonucu. Yoksa konuşmaya ısrarla devam eden bir dünya insan da olduğunu görebiliyoruz. Bir de tıpkı devlet kurumlarının iktidarla eşitlenmesi gibi, aynı hizada durması gibi Türk milliyetçi, muhafazakar, dindar mahallenin sivil toplumunun durumunu da ayrıca bir değerlendirmek gerekir. Orada da maalesef tamamen e, siyasi sisteme esir olmuş bir tabloyla karşı karşıyayız. Bir de hak örgütleri açısından duruma bakılırsa da e, burada tabii hak örgütlerinin e, aslında şöyle bir durumları var. Bir, e, kamuoyunda bir duyarlılık yaratmak. E, iki, iktidarla temas ve ilişki içerisinde iktidarın e, negatif eylemlerini sınırlayan e, ve pozitif yönde bir şeyler üretmesini e, sağlayan bir diyalog zemini yakalamak. E, Bence iki bin iki iki bin on iki diyelim kabaca bu on yıl içerisinde hem Avrupa Birliği uyum süreci hem genel demokratikleşme çapası hem AK Parti kadroları nedeniyle e, hayatında AK Parti'ye oy vermemiş sivil toplum yapılarının dahi AK Parti siyaset süreçlerine ciddi katılımı ve katkısı vardı. Ama bugün geldiğimiz noktada E, hayatında AK Parti'den başka bir partiye oy vermemiş sivil toplumun dahi AK Parti siyasi e, siyaset üretim süreçlerine bir katkısı olmadığını e, ifade edebiliriz. Yani sıfır bir etkileşim, sıfır bir katılım, sıfır bir istişare ya da ortak akıl e, arayışı. Peki hak örgütleri açısından tekrar baktığımızda e, orada da benim gördüğüm kadarıyla bırakınız siyaseti, bürokrasiye dahi erişmek, etkileşime girmek, oradan bir e, sıkıntıyı iletmek, o sıkıntıdan e, izale etmek e, gibi imkanlar e, oldukça e, azalmış durumda. E, bu da özellikle e, hak mağduriyeti e, yaşayan e, kişiler ve e, kesimler açısından e, çok ciddi bir e, problem e, şüphesiz. E, çünkü ben hak örgütlerinin e, iktidara salt bir muhalefetle değil, aynı zamanda bir etkileşim içerisinde e, süreçlere müdahil olmasının daha doğru bir e, tarz olduğuna e, inanan birisiyim. Vallahi Türkiye topyekün bir kriz yaşıyor. Bu kriz her alanda kendini gösteriyor. İşte örneğin pandemide maske dağıtamama e, haliyle aşıyı yönetememe hali bir on beş ay boyunca süregelen krizin bir görünür hali. Ne tam kapanma, ne tam açılma, ne kapanmayı yönetebilme, ne açılmayı sekizinci e, kapa, kısmı kapanma döneminde dahi genelgeler bir defalarca kendi kendini tadil etmek zorunda kaldı. Eğitime bakıyoruz, iki yıldır çocuklarımız eğitim alamıyor. İş, ekonomiye bakıyoruz, esnaf perişan, işsizlik yüzde kırklarda. E, sisteme bakıyoruz, yargı tıkanmış durumda, iç ve dış politika ilerlemiyor. Sivil toplum krizi ve siyaset krizi de bunun bir parçası. Dolayısıyla ben Türkiye'de topyekün bir siyasi iktidar değişikliği gerçekleşmeden ve yeni siyasi iktidar anlayışının bütün bu kriz alanlarını rahatlatacak önerilerde bulunmadan bu durumun dönemsel olarak iyileşebileceğini düşünmüyorum. Deva Partisi açısından hani kendi parti programı ve söylemiyle bu kriz alanlarına ait değişik değişik önerileri var. Bu programın süresi bunları uzun uzadıya anlatmaya müsait değil. Ama e, parlamenter sisteme dönüş e, manifestomuz ve hatta e, yasal ve anayasal düzenleme tekliflerimiz hazır. Orada sivil toplumun e, yasa yapım süreçlerinin ve keza aynı şekilde politika üretim süreçlerinin e, iradi değil, zorunlu bir parçası olması gerektiğine inanıyoruz. E, gerek T B M M'de, e, gerek bakanlıkların e, politika oluşturma süreçlerinde sivil toplum mutlaka işin bir parçası olmalı. En basitinden e, bir deprem yaşandı yakın zamanda İzmir'de.
E, orada e, çok ciddi bir şekilde İnşaat Mühendisleri Odası'nın bir insan kaynağı birikimi vardı ama bu arkadaşlar hiçbir şekilde dinlenmediler bile. Halbuki o sürecin bir parçası olsalar o, o süreç çok daha hızlı ve kolay bir şekilde yönetilebilirdi. E, sivil toplum sonuçta bütün renkleriyle, bütün çeşitleriyle e, Türkiye'nin birikiminin e, bir örneğidir. Ve her birinin bir sosyolojik karşılığı vardır. E, irili ya da ufaklı, e, küçük ya da büyük. E, bu manada karar alıcıların, karar yapıcıların, e, devlet yönetiminin e, her alanda e, diyaloğu e, esas alması, e, kararların uygulanmasına değil, kararların alım süreçlerine e, sivil toplumu katması gerektiğine inanıyoruz.